Nerede bu balıklar, nerede bu balıklar? Gel bana balık, gel bana balık. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Bütün silikonu yutmuşsun. Kimsin lan sen? Oy. Şimdi bu nasıl çıkacak? Biraz zor çıkacak. Bir dur. Aha, vallahi çıktı. Ölmeden çıktı. Canlı yem istavrit. Haydi bakalım. Günaydın. İlk yemimizi aldık. Haydi bismillah. Şimdi diğer yemler için devam. Bize de rast gelsin. Saat beş buçuk. Altıya çeyrek var. Yine bir hastalık dürttü gece gece. Kalk. Balığa git. Balığa git. Çıktık geldik. Yem arıyoruz. Bulabilirsek büyük balık deneyeceğiz. Birkaç zamandır deniyoruz. Ama balık yok. Bugün bir daha deneyeceğiz. Deniz işi böyle arkadaşlar. on gün denize, bir gün kendine. Olmadı mı olmuyor. Nasip, şans. Her şey birleşince ortaya dev balıklar çıkıyor. Tabii biraz da tecrübe de lazım. Çok gittik geldik bu yolları. Balıksız. Yanlış takımlarla. Yanlış meralarda.
Ama çok şükür Allah'a kimse anasının karnında öğrenmiyor. Biz de anamızın karnında öğrenmedik yani. Gide gele gide gele öğrendik. Eşimiz, dostumuz, arkadaşımız. Yol gösterenler oldu. Göstermeyenler oldu. Köstek olanlar oldu. Neler neler. Ama şükür Allah'a artık yani balık tutmak için dört beş faktör gerekliyse bu faktörlerin bize şu anda iki tanesi yeter hale geldik. Ama hala o faktörlere ihtiyacımız var. Bu iş nasıl bir şey? En başlı başına faktörlerden biri o. Onun haricinde balık nerede olur? Hangi merada avlanır? Hangi taşın dibinde gezer? Nereden nereye yükselir? Bunları ufak tefek artık kestirir hale geldik. Ee, bu da zamanla. Merak eden, avlanmak isteyen arkadaşlar lütfen sorsun arkadaşlar. Yazın. Yorumlara yazın. Instagram'dan ulaşın. YouTube'dan takip edin. Yapın yani, ulaşın. Ee, kesinlikle sorgusuz sualsiz yol yordam gösteririz arkadaşlar. Yazık. Paranıza yazık, emeğinize yazık. Derken bir balık daha aldık. Çok da güzel boyu var. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Neymiş bu? Oo, boyun güzelliğine bak. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Bir istavrit daha. Bir istavrit daha. En sevdiğim balıklardan biri arkadaşlar. Mükemmel ötesi yem olur. Harika bir yem olur. Çok tatlı yem olur. Ölmez, dayanıklı, hareketli. Hop. Livara. Zaten bir tane aldık demin arkadaşlar. Şimdi bir tane daha aldık, iki. İki de livarda vardı. Geçen hafta tutmuştum. Bir haftadır yaşıyorlar. Ee, dört. Bir tane daha alırsak ondan sonra meraya doğru gideriz. Oo. Oy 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 arkadaşlar, bir şey daha aldık ama yem mi aldık? Yem mi bizi aldı bilmiyorum. Oy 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 oy, bu ne? Oy aa, ulan küçücük bir şey misin ya? Senden mi geldi o kuvvet? Ha ha ha. Deliye bak. Yürek yemiş. Evet. beş oldu arkadaşlar. Şimdi dur oğlum, dur. Dur. Şimdi meraya. Şimdi büyük balığa. Evet.
Allah! Vallahi aldım. Baba bir şey aldım. Of! Evet, çok iyi bir şey aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bismillah, bismillah. Yorul bakalım oğlum, yorul. Sakın kaçma. Vay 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 vay. Vay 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 vay, zilim de gitti. Vay vay. Vay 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 vay. Gel bakalım gel. Gel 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 babana gel. Gel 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 gel. Vay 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 vay, gene manyak bir şey aldık. Yemin ediyorum var ya, sonarda. Kalamaya bak, kalamaya. Sonarda gerçekten var ya. İzle. Allah. Oğlum dur. Taşa girdim deme ya. Allah rızası için taşa girdim. Allah be. Allah kahretsin be. Yemin ediyorum var ya, Allah kahretsin ya. Taşa girdiğini gördüm, hissettim ya. Allah kahretsin ya. Tüh. Sağlık olsun. Şimdi göreceğiz bakın ne kaçırmışız. Vay arkadaş ya. Tüh. Gel bakalım onu ne kaçırmışız. Hadi be. Yemin ediyorum bak. İşte kaya. Sürte sürte bütün kayalara sürtmüş. Vay arkadaş ya. Tüh. Neyse. Şimdi şu takımı yenileyelim arkadaşlar. Hemen aynı yere bir daha indirelim. Bence bu giridaydı. Hem de çok güzel bir giridaydı. Yerini de buldum. Şimdi aynı yerden bir daha geçeceğim. Denemeye devam. Hatta kalın arkadaşlar. Arkadaşlar. Balığı kaçırdık. sekiz binlik pen makineyle full kalamayı köküne kadar sıktım. Ona rağmen balığı kafasını çeviremedik.
Zaten hani kayayı böyle girdiği an hissettim. Zaten çok fazla süre vermeden bana yattı. Kancamız da sapasağlam geldi arkadaşlar. Bir sinayı da çıkardım. Göstereyim açabilirsem. Kancamız da sapasağlam geldi bu arada. Yani balığın ağzından çıktı şey. Yem. Kayanın altına girince artık dibine kadar zorladım. Bilmiyorum ki görünebiliyor mu? Şöyle. Tiftik tiftik olmuş. Yapacak bir şey yok. Bugün balık bir, Melih sıfır. Ee, birkaç daha yemimiz var. Onları da salarım herhalde ya. Yarın yeni şans, yeni umutlar. Moralim çok bozuldu. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Şans nasibimize yokmuş. Sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki avda Melih bir, balık sıfır olarak karşınızda olacağız inşallah. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Şimdiden kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.